Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Benden sürekli Gumball videosu isteyen bir kitle var. Bir de benden hiç Gumball videosu istemeyen bir kitle var. Yani normal video atıyorum, hiç izlenmiyor. Yani bunu yapmayın arkadaşlar. Sadece Gumball videolarımı izleyen kitleye söylüyorum bunu. Diğer videolarımı da izleyin. Bakın emin olun seveceksiniz. Gerçekten onlara da deli gibi emek veriyorum. Yani bayağı uğraşıyorum o videolar içinde. Yani çok güzel videolar oluyor. En azından girip böyle bir like atsanız, bir yorum atsanız gerçekten çok sevinirim. Yani Gumball videolarımı seviyorsunuz. Yani ben yaptığım için seviyorsunuzdur bunu. Yoksa abone olmazsınız zaten. Lütfen arkadaşlar diğer videolarımı da izleyin. Bana destek olun. Sizlerden bu desteği kesinlikle bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Neyse şimdi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber Gumball'ın korkunç oyuncak ayı sahnesini inceleyeceğiz. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Evet arkadaşlar, Gumball'ın güvenlik bölümünde bir sahne var. Yani aslında bölümün ilk sahnesi. Gumball ve sınıf arkadaşları ve öğretmeni kısa film gibi bir şey izliyorlar. Ya da ona ne denir? Uyarılı bir video izliyorlar. Onu izleyeceğiz bugün. Harbiden korkunç arkadaşlar, onu söyleyeyim. Korkabilecek arkadaşlarımız varsa hemen videodan çıkmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten korkunç, hatta belki psikoloji bile bozabilecek bir cinsten bir video. Yani çünkü izlediğinizde anlayacaksınız o türde bir video. O zaman yavaştan videomuza geçebiliriz. O şekilde izleyeceğiz.
Dikkat et küçük ayıcık.
Dikkat et küçük ayıcık. Küçük ayıcık çok heyecanlı.
Evet. Bu sahne bile bir garip ya.
Çünkü kurabiye zamanı.
Ya şimdi diyeceksiniz yani bu sahnelerde ne var? Bildiğimiz çizgi film tarzı bir video diyeceksiniz. Garip. Zaten yabancılar da bu videoyu yani bu şekilde bir video yapılmış. Gumball'ın en korkunç sahnesi olarak yüklenmiş. Neyse biz devam edelim.
Ama dikkat et küçük ayıcık. Fırınların yanında dikkatli ol. Küçük ayıcık bir kuş gördü. Merhaba küçük kuş.
Burada küçük ayıcık bize işte şeyi anlatıyor. Tehlikelerden uzak durmamız gerektiğini falan anlatıyor. Dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Böyle bir kısa film gibi bir şey izliyorlar sınıfta.
Dikkat et küçük.
Unutmayın çocuklar, lütfen dikkatli olun, her yer tehlikeli. Bence arkadaşlar harbiden de korkunç. Yani tabii ben öyle etkilenme olayı falan olmadı. Ama bence korkunç arkadaşlar. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Ankette koymuş olabilirim, bilmiyorum. Şimdi sınıfta yani izliyorlar bunu. Şimdi çocukların tepkisine bakalım. Evet, sınıftakilerin tepkilerine bakar mısınız? Bu arada hepsine aynı suratı koymuşlar sanırsam. Hepsinde bir korkunçluk ifadesi var. Bölüm zaten bu sahne üzerine bu arada. Böyle hepsi gidiyor. Bir tek Darwin kalıyor. Bu bölümde zaten Darwin'in korkması üzerine yapılmıştı sanırsam. Ben de daha tam izlemedim bölümü. Yani hemen video yapmak istediğim için. Yani bu şekilde arkadaşlar harbiden garip ya.
Dikkat et.
Bana harbiden de korkunç geldi. Şöyle bir başlangıcı var. Burada yazan da şu şey bu arada. Dikkat et küçük ayıcık. Zaten dublajda öyle diyor sanırım.
Küçük ayıcık.
Aynen.
Küçük ayıcık çok
Bu sahne bile bir garip arkadaşlar. Yani Bilmiyorum arkadaşlar, bu türde videolar böyle psikoloji bozacak türden videolar. Yani ama sanmıyorum tabii kimsenin psikolojisinin falan bozulduğunu, yani bu bölümü izleyince aa benim psikolojim bozuldu falan diye. Ama korkunç arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara mutlaka yazın. Yani çok küçük yaştaki çocuklar bunu izleyip böyle etkilenebilir. Yani sadece şu ayıcığın gözlerine baktığınızda bile yani bir içiniz ürperir yani arkadaşlar. Yani tabii aranızdan bazı arkadaşlar şey diyecek işte ya işte korkunç değil işte komik falan diyecekler de var. Ben arkadaşlar bunu küçük çocuklar için söylüyorum zaten. Yani tabii normal kişiler de etkilenebilir. Bana da korkunç geliyor. Neyse. Bence arkadaşlar korkunç bir sahne. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu arada bölümü izlemek isterseniz açıklama linkini koyarım. Bu arada arkadaşlar bu izledikleri kısa film gibi bir şey var ya, yani biz de izledik zaten az önce. Bu arkadaşlar sanırsam bir tane Amerika'da bir bu tarzda bir videoya atıfta bulunulmuş. Yani o kısmını çok araştırmadım çünkü bize o kısmı ilgilendirmiyor. Bunu Türkiye'de kesmemeleri de garip. Yani Türkiye'de genelde bilirsiniz böyle hafif korkunçlu sahne falan olduğunda o sahneleri keserler arkadaşlar. Ama bunu kesmemişler. Bunu ben de şaşırdım. <laughs> Böyle korkunç sahneler işte garip gizemler falan bulduğunuzda arkadaşlar bana Instagram'dan DM'den atabilirsiniz. Ben de incelerim. Güzel bir video yapmaya çalışırım. Yani mantıklı bir teori falansa. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Bence çok güzel bir video oldu. Bu tarzda videonun devam etmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sanırım daha fazla söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.